Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Freefire videosuyla karşınızdayım. Umarım iyisiniz diye ben sorsanız ben çok iyiyim. O zaman videomuza geçelim. Evet abi, bugün biz ne oynayacağız dersiniz. Ee, ne oynayayım bilmiyorum. Eğitim oynasam mı ya? İkinci part iki olsun. Evet tamam abi. Eğitime girelim. Evet abi girdik. Şimdi buradan bir şey seçmem lazım. Silah. Hep zaten şey yapıyorum. Seçecek silah bulamıyorum. Tabii ki de birinci değil. Buradan bir şey bilmiyorum. Buradan da ne bileyim. Hadi sırayla gitsek mi ya boş boş silahlar seçip. Başta bunları seçelim ikisini. Bakalım ne kadar çalacağız, sonra diğerlerini seçeriz öyle. Geçelim arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Umarım like atıp abone olmuşsunuzdur. Evet abi girdik. Arkadaşlar ne oluyor? Burada bu kadar insan var. Yeni açıldı galiba. Yer. Fikrimi çaldı. Evet. Boş boş silahlar seçmek hoşuma gidiyor. Abi neden vurmuyorsun? Arkadaşlar bu adam ne yapıyor? Abi arkadan vuracak, evet. Ne dedim arkadaşlar? Arkadan vuracak demedim mi? Evet abi şu yeni gelen silahların hepsini nefret etmeye başladım, yemin ederim. Çok kötüler arkadaşlar. Yemin ederim çok kötü bu silah. Ve güç. Ama hava suba koyamıyoruz. Bu nasıl bir şey? Yine öldük. Şimdi diyeceksiniz botsun abi. Oğlum. Bakın şimdi arkadaşlar bu adamlar Raisler gibi oynuyor. Evet arkadaşlar bunları öldürelim bir. Evet, gördünüz mü arkadaş, kafa atıyor buraya. Bu böyle oyun mu olur ya? Çaresiz kalıyor musun? Kafa da değmiyor. Bakınca tarayıp öldürüyorum. Tarayarak. Bak bu da kafa atacak. Oğlum ne oluyor? Bak. Ya oğlum tarayarak o pompalıyla öldürmesiniz abi. Arkadaşlar şu anda bir kill alabildim. Zaten suçlara düşürdüm çünkü hiç hoşuma gitmedi. Unutmadınız. Silahı değişeceğim abi. Çok kötü silahmış bunlar. Bak kafa da atmıyorlar. Atmaya da koymuyorlar arkadaş. A K kırk yedi yine vururum. Kafa değmiyor abi. Bir tane bile kafadan vuruş yapamışım. Baksana abi.
Çık şuradan ya. Çıktığım orada kapatıyorlar. Neyse arkadaşlar buradan seçeceğim ki. Şunu da işte bir tane bundan seçelim belki. Ne bileyim. Piliçi olsa da alırız. Sonra mı diğerlerini seçeriz map'i falan. Bu A F K adam. Ya. Abi biz en azından bir tane kafadan vuruşumuz olsun. Oha abi ne yapıyor? Evet abi geldik buraya şimdi. Ya bu nasıl bir şey, arkadan vuruyorlar ya. Baksana tarayarak hem arkadan vuruyorum da. Sabır. Arkadaşlar neden kafa değmiyor? Bugün şey mi oldu ya? Ne oluyor ya? Oğlum bu arkadaşlar diyecek söz bulamıyorum çünkü full kafa atıyorlar. Ben ne zaman böyle oynayabileceğim ya? Ne zaman oynuyorum? Öf, baksana oğlum bu ne? Evet arkadaşlar geldik. Yine başladık. Arkadaşlar bu adam neden kilimi çalıp beni sürekli öldürüyor? Evet arkadaşlar yine geldik. Bakalım ne olacak. Çok şükür bir tane kill aldım ama A V M ile alamadım. Kafa atamadım yine ya. Oyunumu oynayamıyorum. Adam arkadan sürekli vuruyor falan ya. Bir de kafa atıyorlar direkt yani arkadan tarayarak. Ya da kafa yani adam. Rakip. Evet abi buradan çıkacağım, ben bu silahlardan hiçbirini sevmedim. Çok kötüler. Baksana buradan kafa atamıyorum. Arkadaşlar bunlara değiştireceğim, ne seçeceğim abi. Bu ikisi de yer mi ya? Girdim. Ne geldi seçiyorum abi. Sonra A V M falan seçelim. Sıralamada var mıyım? Yine yok evet. Çünkü iki kilim var. Killlerine killerine baksana abi. on altı kill ne? Elim alışırsa ve lag olmazsa alırım. Güzel. Ama bu türlü olmuyor abi. Bu aralar kafa atabiliyorum. Ya tarayarak öldürdük. Çok kötü. Ne oldu? Arkadaşlar bu oyuna bir şey olmuş ya. Adama kafa attım ölmedi. Arkadan vurma. Al ben de sana arkadan vururum abi. Bize bana vurursun, bir de ben de sana vururum.
Sizce benim, beni siz benim gibi mal masayla. Evet abi öldük yine. Sizden konuşamayacağım abi. Her zaman size yapmıyorum, size görevler verin. Kolay olsun biraz ama yine de ne bileyim bu oyunda görev verirsen U M P'li kill falan almaya çalış. Ama biri, biri falan atmayacağım. Evet şimdi atacağım. Ne oluyor ne oluyor abi, böyle şey mi olur? Bakın size abone, ne oluyor abi bu ne ya? Arkadaşlar kilimi çalıyorlar sürekli ya. Bu adam neden beni dalıyor ya? Abi durduk yere adamın... Ya yeter. Şöyle kafa atmaya çalışıyorum, ne oluyor? <sighs> Lobiye dönsem iyi olacak. Arkadaşlar benim en sevdiğim silahlardan biri şu arkadaşlar, bekleyin bakın. Bunu seçince yani sonra gelip başkasını seçerim bakın. A V M seçeceğim arkadaşlar. A V M seçeceğim ya, gelin. Abone olduysanız A V M seçeceğim arkadaşlar. Burada bayağı silahı var. Pompalı falan alırım. Yani götürürüm birazdan. Herkes kafa atıyor, ne oluyor? Bak eliyle vuruyor, kafayı yiyeceğim abi, yat aşağıya ya. Kafayı yiyeceğim abi, eliyle vurmaya çalışıyor. O kadar mı botum? Ya oğlum adamın yanına gidiyorum, kafa atıyor. Bak hile mi ya? Ne kadar yap diyeceğim abi ya. Neyse arkadaşlar ben bunu almaya çalışacağım bakalım. Tarayarak öldüreceğim. Tamam kafa attım, güzel. Kaç tane kafa atmışım? Şu ana kadar üç tane atmışım. Yukarıya. Neyse arkadaşlar bunları da öldürelim biraz. Sonra bakarız neye gidiyoruz. Lan önüme çıktı. Ve kafa attı abi, bu hile ya. Ha tamam bu mu vurdu ya? Bilmiyorum hiçbir şey. Hile de bazen giriyor bu oyundan, nefret ediyorum. Kafa atıyorlar full. Oo kanka fena kafayı yedi ama. Şey gibi sarayarak. Bu adamı türlü alamıyorum ya. Sürekli bana da alıyor bir de. Aa tamam aldım, güzel. Tarayarak aldım. Onlar da beni tarıyorlar abi o yüzden. Ya kanka neden kafa demiyor ya? Arkadaşlar. Ooo fena kafayı kanka.
Ben fena kafaydım. Arkadaşlar geldim buraya da siz abone olduysanız sevinirim abi. Bazen abi demek istiyorum da şey kapanıyor. Mikrofon kapatıyorum. Oo. Kanka ben biraz gire yapacağım size diyor. Arkadaşlar. Abone olduysanız oynuyorum ben. Nasıl oynuyorum bu arada? Lan ne oluyor? Arkadaşlar oyuna Rice Star mı geldi? <laughs> Neyse arkadaşlar bunu alalım bir. Rice Star girse tüm server öldürür. Arkadaşlar bunu kim çaldı? Ya da beni çalacak. Arkadaşlar sen koşuyor bu. O da bunu öldürdü. Bu da beni öldürdü. Abi ne oluyor? Neden arkadan falan kafa yiyorum ya abi? Tarayarak öldürüyorlar. Ve bu adamı neden konuşamadım? Kanka böyle şey mi olur ya? Arkadaşlar iki bir bir atacağım. Bu arada canlı yayın açayım ya. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Abone olduysanız da yani bakarız. yüz otuz abone olalım ne olur ya. Bu videoda izlerken yüz otuz abone olursanız sevinirim arkadaşlar. yüz otuz abone olmak istiyorum. Ya da videolar çekiyorum sizin için. Nerede vurdun kanka? Evet. Sinirlenmeye şey kalmamış abi. Arkadaşlar ne oluyor oyunuma? Ya kilimi çaldı, kafayı yiyeceğim. Bak ne yapıyor abi, ama ben biliyorum. Hadi arkadaşlar bu arada ben arkadan sürekli öldürüyorlar, kafayı yiyeceğim de abi ne yapıyor? O neydi lan orada? Oraya nasıl koyma başardın onu söyle bilir misin? Kanka bu ne ya? Güzel iki yüz vurduk. Nasıl oluyor lan? Evet abi şu ana kadar on bir kilimiz oldu. Sıralamaya girememişiz. Evet girdim ha. <laughs> Sıralama girememiş dediğim anda girdim. Neyse arkadaşlar bunları öldürelim birbirine. Bam. Demedi. Arkadan vurma. Arkadaşlar kafayı yiyeceğim, arkadan vuruyorlar bir de. Yani ne bileyim. Ya oğlum öldürme sana beni. Lan ben başkasıyla savaşıyorum. Neden benim girişi yerine kafa atıyorsunuz ki ya? O kadar mı? Neyse. Abi ne oluyor? Adam yokmuş, boş yere vurdum.
Arkadaşlar no. Arkadaşlar bu beni neden sürekli öldürüyorlar beni ya. Ya bu ne? Abi ne zaman oynasam bana bir arkadan vuruyor ya da ona vuruyorlar. Kilimi çalıyorlar falan. Hayatım çok kötü bir yer. Baksana abi sürekli arkadan falan vuruyorlar. Bak yine kilimi çaldı. Arkadaş. Böyle şey olur mu ya? Arkadan vuruyor biri. Hani eş. Neyse arkadaşlar. Başka ne ya? Başka silah seçeceğim mi ya? Ne seçeyim ki? M P'yi değişmeyeceğim. Arkadaşlar. Şunu bir seçeyim abi. Bunu bir dolduralım adam. Birinci yol olayım burada yani. Çaylıka koyayım, kafa atayım yani. Olmadı. Evet, öldürdük. La bunu da öldürdük. Bunu da öldürdük abi. Sıralama girmek için yapıyorum. Yani. Olmaz abi. Ben yirmi yapacağım bunu. Evet. yirmi yapmış insan derim abi. Bu oyun video bitene kadar yirmi bile yapamazsam yani. Sıralamaya girmek istiyorum. En azından bunda girelim diyorum. Bunu da attık. Bunu da attık son anda hem de. Ama böyle tarayarak öldürelim. Böyle arkadan böyle böyle şak. Evet abi. Oo. Kanka biraz uzağa gittin ha. Oğlum o ne orada nasıl? Evet tamam. Güzel. Bir tane kalmış. Hayır. Ya gitti, ben kasmayacağım. Neyse arkadaşlar. Seçecek silah yok mu ya? Mecbur tarayarak öldüreceğim, öldürebilirim kanka. Ya kilimi çalma. Evet. Oğlum oha. Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar. Kanka ne olmuş sana ya? Neden direkt beni öldürüyorsun ki? Ben sana ne yaptım ki ya? Sadece gidecektim ki. Bu ne?
Arkadaşlar. Yine bu kafa atıyor oğlum, bu nasıl bir oynayış? Nasıl kafa atıyor, nasıl atıyor, onu söyleseniz abi. <laughs> Bu arada arkadaşlar çakma. Oha. Yeter. Ya oğlum ne oluyor? Bak bak bak, yine bir şey yapıyorlar ya. İf. Sen yat be. Ya nasıl kafa atıyorsunuz? Bir de Eagle seçmiş sadece. Oha. Arkadaşlar A V M'yi değiştirdim, çok kötü silah. Kanka bak öyle olmaz. Kanka ne yapıyorsun oğlum, sen nasıl o Böyle oyun mu olur ya? Ne silah seçeyim ki? Pompalı seçeyim. Yani abi bilmiyorum. Son turbo baltaya gireriz. Pompalı seçip son suyu seçerim. Ya arkadan vurun. Bu kilimi de çalıyorlar, kafayı yiyeceğim. A F K'ları niye benim kilimi çalıyorsunuz abi ya? Ulan bu ne?
Double kill.
Arkadaş adam çok güçlü. Full kafa atıyor abi, bu ne ya? Ya böyle silah seçmem ya.
Bu ne silahmış abi mesela, bu yeni gördüm. Bu ne? Oo abi bu ne? Oha bu ne? Biliyorum da abi yani ehliyetinde yarar mı bilmiyorum. Neyse gidip bakalım. Evet girdik. Oo. Kanka neden A F K'sı, umarım bana vurmaz. Neyse bilmiyorum. Lan lan. Arkadaşlar öldüm. Türlü Eagland kafa atamıyorum abi. Oo attım. <laughs> Demek ki konuşunca atabiliyoruz kankalar. Garena bir şey yapıyor. Sen ben de sana girmiş aldım al. Seni de aldım al. İkinci yatma aşağıya abi. Siz de beni öldürtüyorsunuz. Neyse. Oo, ne yaptım ben? Arkadaşlar, arkadaşlar olmaz ama böyle arkadaşlar. Arkadaşlar olmaz, lag oluyor. Aşırı lag. Arkadaşlar bu arada çıkayım ya. Bir kere şey oynasam mı yani bilmiyorum. Öf ya kanka neden arkadan vuruyorsunuz beni? Ben ne suçum var ya? Kanka bu nasıl bir şey oyunu? Her şey seçmiş ya. Neyse. O kavime seçmiş bu da. Neyse olsun. Arkadaşlar kapat. Neden öyle oldu ki? Ya kanka. Kafa atacaktım ya. Arkadaşlar abone olursanız sevinirim bu arada. Ya bir sevinsem oluyorum ya. Sevinecekken vuruyorlar ya. Öldürdüğüm için. yirmi beş kilim var oha. Şimdilik yani yirmi dakika. Arkadaşlar ben çıkıyorum.
Ne oynayayım ya? Geç oynasak mı? İki bölümde oynayalım. Emotum yok ya. Elmasım da yok emot almaya. Gördüğünüz gibi Prime'im bile yok yani, o kadar. Sıfır Prime'im var.
It's showtime!
I think outside the box. Angelic style.
<laughs> My new song for this will be a battle cry.
Charge!
Malzeme desteğine.
Eğitime alıştığım için şimdi öleceğim ya. Of. Ah tamam, muhafız duvar abi, muhafız duvar. Al şunu bir. Bir tarı öldür, zaten bizi öldürüyordu. Şuna bir kafa atalım. Kilimi çalmazsa eğer. Şuna bir at, aldılar abi bu kilimi de yani. Ne desem bilemiyorum. Bu da A F K durmuş. Zaten ooo kafa attım abi. Evet abi, bunu da kafa atıp öldürdük. İki kill aldım galiba. Evet. Eagle varmış. Oo, Eagle varsa ben de varım. Böyle olmaz ki ya, bekleyin. Eagle'ı sonra alacağım abi. İki tane muhafız duvarım varmış. O yüzden bunu alacağım. Ve bunu alacağım. Bakalım ne olacak. Boş boş şeyler aldım. Evet. Arkadaşlar. Atalım bir kötü. Ya da atmayalım ya. Şey yaparız. Adamları takımını böyle öldürürüz. Eğer şey yapmazlar. Yani arkadan vurmazlarsa yani. Ekipi oynuyoruz evet. Buna girerim. Al bir şunu yap. Ücretsiz şey yani bildiğin. Kanka al, kafa atayım sana. Ya hayır, kilimi çal. Aha A F K kız. Ya ya yeter ya, ben alacaktım o kızı. Kilini. Şu anda abim çok kolay bitiriyoruz oyunu da, bunlar A F K ya. Sayılmaz ki öyle. Eagle seçeceğim. Bunu yükselteceğim ve... Lan yine mi yükseltiyorum? Arkadaşlar bunları ne yaptım ben ya? Eagle aldım. Burada menalı silah yok mu ya? Şu kılıç kalsın abi. Adamlar gelince vururuz direkt yani. Abone olduysanız adamları öldürürüz inşallah.
Oyun çok kısa, kısa sürdü çünkü full öldürüyoruz adamları, sıfır kaldılar. Galiba sıfırda kazanacağız abi. Arkadaşlar ne oluyor? Yattım aşağıya galiba. Oha son anda. Oha al şu silahı, bunu değiş abi. Şunu bir değişelim abi. Abi ya. Ben alacaktım onu kanka. Arkadaşlar bunlar neden benim kilim sürekli? Adamın sekiz kili var. Arkadaşlar. Oyunu kazandık. Şunu alalım, bir kafa atarız. Hı, tamam. Oyunu kazandık ya, kolay. Kolay oyundu bir tek. Lan bunlar neden G B sekiz seçiyorlar? G B on sekizmiş ne? Mal gibi. Kanka öyle olmaz ama ya. Arkadaşlar bunu salmayacağım bu killeri. Ben bazılarını çalacağım ondan maalesef. Mecburum. Çünkü abi sürekli baksana abi adamın kilini. sekiz kilo almış abi. Bu ace yapmaya çalışıyordur. O lan kilimi çalmasana. Ya sana ace yaptırmayacağım. Diğeri nerede? Kanka diğeri nerede? Al bir. Şuraya atsam. Arkadaşlar bunu hiç vermeyeceğim o killer. Çok kötü olacak. Sinirlensin biraz. Bunlar bizi sinirlendirebiliyorlar. Nerede ya bu adam? Tamam şimdi bakabileceğim. Ya kız aldı. Böyle iş mi olur ya? Hı, tamam. Güzel, o alamadı. Ama yine de kill alamadım abi. Evet kolay oyundu biraz. Burada başka insan var mı? Evet yok. Ödüllerimizi alalım. Neyse arkadaşlar, umarım sevmişsinizdir. Kendinize bakın. Bay bay. Abone olup like attıysanız. Bay bay.